Dünyanın Katolik liderinin tekraren seçildiğini söyleyebiliriz. Biliyorsunuz orada toplanıyorlar Vatikan'da, o geniş bahçede binlerce insan. Devamında da bu bacadan çıkacak dumanı bekliyorlar. Şimdi Katolik dünyasının yeni lideri belirlenmiş. Her birinin taraftarları var. Dünyanın dört bir yanından da Katolik dünyadan kardinaller var. Hangisi seçildiyse onun milleti en çok zıplayan herhalde ama onu şu an itibariyle bilebiliyor muyuz onu bilmiyorum. Eğer seçilirse niye bu duman var onu söyleyelim. Vatikan seçimi yaptığı zaman, Papa seçimine girdiği zaman kardinallerini ilgili odaya, salona, artık neyse büyük yapıya kilitliyorlar ki dışarıdan herhangi bir etki olmasın. Seçene kadar da onların dışarı çıkması mümkün değil. Müdahale edilmesi içeriye mümkün değil. Yani çok tarafsız, kimsenin bu işe bir baskısı olmadığını herhalde göstermek için. Devamında da her gün oylama yapıyorlar bildiğim kadarıyla ve her oylamanın sonucunda da oradan, o bacadan duman tütüyor. Eğer siyah olursa duman seçilmediği anlamına geliyor. Beyaz olursa da şimdiki gibi seçilmiştir deniyor. Şimdi ismi gelecektir. Şu bizim Papa adayları ile ilgili yaptığımız görseli de bir ortaya çıkartın. Oradan kimler olabilir? Aktaralım. İlk siyahi Papa olabilir. Seçilen, en azından öyle bir ihtimal var. Amerika'dan isimler var, onu söyleyelim. Şimdi Sistine Şapeli'nden yükselen bu duman tabii ki ismi ortaya çıkarmıyor. Ama kardinallerin kimi birinin üzerinde anlaştığı anlamını taşıyor. Bunu söyleyelim. Beyaz duman şu anda Katoliklerin ve bu konuda papalığı önemseyenlerin diyeyim, her biri de herhalde bu kadar heyecanlı değildir. Şimdi kendileri için dini liderlerinin kim olduğunu anlamak açısından önemli bir gün. Bakın burası işte Sistine Şapeli'nin hemen önü. Hayli de büyük bir alan orası ve orada şu anda binlerce kişi toplanmış durumda, dışına da taşmıştır. Vatikan dünyanın yüz ölçümü anlamında küçük, belki de en küçük ama maddi, manevi boyut anlamında en büyük ülkesi. Bir kere dünyanın Hristiyan nüfusunun ağırlıklı bir bölümü bu çatının altından yönetiliyor. Parası da oradan yönetiliyor. Kilise, Vatikan aynı zamanda dünyanın en zengin kurumlarından bir devletleri de var haliyle. Onunla birlikte olunca da hem dini ağırlık hem yüzyıllar içinde Yapılabilecekler çok çok farklı, onu da söyleyebiliriz bugün itibariyle. Şimdi kimler olabilir? Arkadaşlarım birazcık oradan gösterecekler. Ben de anlatmaya, aktarmaya çalışayım. Orada herkes tabii kendinden bir kardinali istiyor. Bir baştan alalım mı bu planı? Birazcık isimlerini ve nereden olduğunu söyleyebileyim en azından. En başta Amerikalı bir kardinal var. Raymond Leo Burke. Sonrasında İtalya'dan Pietro Parolin var. Hemen yanında görüyorsunuz. Şimdi biraz daha taşıyacak arkadaşlarım. Zaten bu İtalyan Vatikan Devlet Sekreteri. Onlar aynı zamanda devlet yöneticisi. Papa aynı zamanda devlet başkanı Vatikan'ın. İşte onlardan biri olacak şimdi. Yine bir İtalyan var. Kudüs Latin Patriği Pizzaballa. Dediğim gibi Ganalı isim olursa burada biraz durabiliriz. Peter Kodwo Appiah Turkson olursa bu ilk siyahi Papa seçilmiş anlamına gelebilir. Papalık Konseyi Barış ve Adalet Bakanı, Afrika'da saygı duyulan kilise liderlerinden biri diye de böyle kısa bir özgeçmiş verelim. Hemen yanına gelelim. Geldiğimizde de Macaristan'dan, Doğu Avrupa'dan bir isim. Yeni Evangelizasyon Hareketi'nin öncesi Peter Erdo. Bundan şimdi isimleri hangisi olursa son kez duyacağız. Zaten sonra Papalık ismi de kendine gelecek. Bakalım kaçıncı ne olacak? Ondan sonrası konuşulacak. Geldik hemen yanında da bir başka kardinal, o da İtalya'dan Matteo Maria Zuppi. O da İtalya Episkoposlar Konferansı Başkanı ve Papa Francisco yakınlığı nedeniyle İtalyan Bergoglio olarak anılmış şimdiye kadar. Hemen yanına gelelim. Ona da bakalım kimler olabilir. Bu isimlerden birinin olduğunu yakında açıklarlar. Kimin olduğunu biz de sizlerle paylaşmış oluruz. Mario Grech, bu da Malta'dan bir kardinal. Piskoposlar Sinodu Genel Sekreteriymiş. Ne anlama gelir açıkçası bilmiyorum. Ama Papa'nın kilise içindeki reformlarının öncüsü olarak söyleniyor. Ve Louis ya da Luis Antonio Gokim Tagle, o da Filipinler'den bir kardinal. O da Imus Piskoposu ve Manila Başpiskoposu, Asyalı Francis ya da Franciscus olarak da anılırmış kendileri. Şimdi buradan çıkacak sonuç kimin papa olduğunun öğrenilmesiyle birlikte işte onu sevenler ya da onun milletinden olanlar için de önemli hale gelmiş olacaktır. Şu dakika itibariyle artık en azından Katolik dünyanın yeniden bir papası olduğunu söyleyebiliriz. Çanları çalıyor o dev yapının dev çanları. Beyaz duman da görülmüş durumda. Artık Artık tekrar Katolik dünyanın bir lideri, papası var <clears throat> diyelim. Evet, şimdi bir de geri dönelim. Şu iki ülkenin askeri güçlerini biraz kıyaslayalım. Eğer Papa'nın kim olduğu da bizim yayın saatimiz içinde ismi de ortaya çıkarsa zaten tekrar söyleriz. 3 oylama yapmışlar. 3. oylamada kardinaller kimin aralarında hepsini yöneteceğine, Papa'nın yani Katolik dünyasının hem ruhani liderinin, söz söyleyecek liderinin, hem Vatikan Devlet Başkanı'nın, hem Vatikan'ın parasının başında kimin nereye ne harcayacağını yönetecek kişinin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Dini açıdan bakıldığında hüküm veren kurum aynı zamanda Papa da onun temsil eden ismi oluyor. Her birinin de farklı farklı özellikleri var. Bir önce ölen biliyorsunuz milletin ayağını öpüyordu. Öyle tanınmıştı farklı şekillerde. Şimdi yeni gelenle birlikte reformist mi olacak, daha mı katı olacak, başka yerlere mi yönelecek, yöneltecek diye büyük bir ihtimalle konuşulur. Onlara da bakarız. Bu beyaz duman büyük bir ihtimalle uzunca bir süre oradan bacadan çıkartılacak ve toplananlar da onu böyle keyifli izleyecekler. Şimdi ismin ortaya çıkması beklenecek. Hadi gelelim tekrar Pakistan-Hindistan mevzuna. Sonrasında da değerli bir konuğumuz var. Onunla da zaten değerlendirmeye başlayacağız.